Herkese merhabalar arkadaşlar. Evet, bugün Didim Hisar Mahallesi'nde Sağtur mevkisindeyiz. Arkamda görmüş olduğunuz bu yüz doksan metrekarelik arsa payına sahip olan, denize sadece iki kilometrelik mesafede bulunan üç artı bir iki buçuk katlı triplex bir villanın, eşyalı bir villanın tanıtımını gerçekleştireceğiz. yedi milyon dört yüz elli bin T L satış rakamımız var arkadaşlar. Bu rakam üzerinden tabii ki de yine güzel bir pazarlığımız bulunmaktadır. Şimdi ön tarafımız yol. Bu taraf bu şekilde direkt kadastro yolu arkadaşlar. Ön tarafa baktığımız zaman şuradaki boşluk, yukarıdan zaten göstereceğiz ya da birazdan da göstereceğiz sizlere. Burası da böyle yine yol geçiyor. Ön taraftaki evle aramız oldukça fazla olduğu için sanki böyle önü parkmış gibi bir havamız da var. Yan taraf yol değil, köşe başı gibi gözünüz yanılmasın, haberiniz olsun. Ee, burası bir arsa arkadaşlar. Arka tarafımız çıkmaz yola düşüyor. Yani hem ön tarafımız batı cephemiz hem de arka tarafımız doğu cephesi e, yoldur arkadaşlar. İki tane yolu var kadastro olarak, haberiniz olsun. Şimdi girişimiz tamamen bağımsız, havuzsuz villalar bunlar. Arka tarafta güzel bir bahçe alanı var. İsterseniz havuz yapabilirsiniz. Ön tarafta bir pergole yapılmış. Bunu salondan çıktıktan sonra daha net bir şekilde gösteririz zaten sizlere. Yan tarafta bakın bu şekilde bir bahçe peyzajlaması var arkadaşlar. Ağaçlar ekilmiş, zeytin ağaçları bırakılmış. Alt tarafı yine güzel çakıl taşlarıyla süslenmiş. Burada da böyle güzel bir bahçe alanımız var. Havuz olarak değerlendirilmemiş ama yaptırmak isterseniz çok rahat bir şekilde buraya, hatta şöyle direkt bu şekilde arkadaşlar hemen hemen yirmi dört metrekarelik, otuz metrekarelik güzel bir havuzlar yapabilirsiniz burada, bilginiz olsun. Şu anda bahçe olarak kullanılıyor. Sol köşede de bir küçük depo gibi bir alanımız var arkadaşlar. Burada yine veranda alanlarımız mevcut. Salıncağı, işte masa sandalyesi ön tarafta da zaten vardı aynı şekilde. Şimdi evimiz temiz olduğu için şöyle videoyu kesmeden hemen terliklerimizi giyip devam edelim. Arkadaşlar girişimizi yaptığımız zaman burada bir mutfak alanı bizleri karşılıyor. Mutfağımız da tek mutfak olarak yapılmamış. Burada merdiven altı da komple bu şekilde mutfak malzemeleriyle doldurularak, dolap kapakları yapılarak oldukça güzel bir alan, geniş bir alan elde edilmiş. Mikrodalga fırın için yer var. Buzdolabı, bulaşık makinesi ve ankastre seti buraya bırakılmış. Şurada bir ahşap sütundan bölmeler var arkadaşlar. Bu bölmeler sayesinde salon mutfaktan bağımsızmış gibi en azından öyle bir hava katılmış içeriye.
Arçelik markanın televizyonu var. İki tane üçlü koltuğumuz, orta sehpamız, T V ünitemiz, avizelerimiz, saatimiz hepsi dekoratif olarak da kullanılmış. Perdeler yine buraya özel olarak alınmış. Burada ekstra olarak ikinci bir salıncağımız. Yine burada güzel bir bahçe, mobilya takımımız ve burada alt tarafta da yine bahçe olarak kullanabileceğimiz güzel bir yerimiz var arkadaşlar. Ön taraftaki boş alanımız burası. Bakın size az önce gösteremedik videonun girişinde. Yani e, hani önü park diye bazen tanıtıyoruz ya, aynı o şekilde önü park olarak nitelendirebileceğimiz, karşı tarafımız zaten zeytin ağaçlarıyla dolu. Yani hem önü park hem de zeytinlik olan, önü açık güzel bir yerdeyiz. Şu an merkeze yakın değiliz. Merkezle mesafemiz var. Denize mesafemiz biraz e, yakın arkadaşlar. Burada deniz daha önemli bir kriter olduğunu söyleyebilirim sizlere. iki kilometrelik bir mesafemiz var denize. Sağtur plajına. Sadece Sağtur plajı değil, Denizli Öğretmenler sitesinin içerisi var. Onun haricinde Huzur plajı var. Sedef koyumuz var. Bunların hepsine ortalama iki kilometrelik bir mesafeyle erişim sağlanabilecek olan bir konumdayız arkadaşlar. İlk odamız burası. Ana yatak odası olarak bence burayı kullanabilirsiniz. Burası geniş bir oda çünkü. Burada tekli ve bir buçuk kişilik bir yatak atılmış. Dolap o tarafa bırakılmış. Bu odadan dışarıya çıkış yapabileceğimiz bir balkon alanımız bulunuyor arkadaşlar. Ön taraftaki alan buradan daha da net gözüküyor. Şöyle bir döndüğümüzde arka tarafta da bir balkonumuz var. Onu da buradan göstermiş olalım. Odaların içerisi, zeminimiz komple parke zemin arkadaşlar. Burada da bir ortak kullanım banyo lavabo alanımız var. Çamaşır makinamız Vestel marka, duşakabinimiz var, gömme rezervuarımız var. Bunların hepsi mevcut. Bir diğer yatak odası olarak kullanabileceğiniz yer burası. Burada da yatak bu şekilde bu tarafa alınmış. Dolabımız bir tane burada, bir tane de burada olmak üzere iki tane dolap bırakılmış arkadaşlar. Komodinler de yan taraflara rahatlıkla sığmış. İki tane oda, bir tane ortak kullanım banyo lavabo. Orta katta, üst katta da teras yok. Bu tip yerlerde arkadaşlar kapalı teras olarak kullandığımız, sadece bu şekilde oda olarak tercih edilen yerler çıkıyor bu projelerde. Burada da küçük de olsa bir ebeveyn banyosu, aynı zamanda şurada da ortalama on iki on üç Metrekarelik bir odamız da burada bulunuyor arkadaşlar. Evet, üç artı bir triplex bir villa, full eşyalı. Videoda ne izlediyseniz hepsi bu fiyatın içerisinde dahildir arkadaşlar. yedi milyon dört yüz elli bin T L satış rakamı var ve bu rakam üzerinden dediğim gibi pazarlığı bulunuyor. Denize sadece iki kilometrelik mesafedeyiz. Alıcısına hayırlı uğurlu olmasın diyorum. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.